Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli dinleyenler, kıymetli izleyenler, Rabbimize hamdolsun ki yeniden bir Siyer-i Nebi dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuzda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından yine bir kesiti sizlerle birlikte beraberce anlamaya ve anlatmaya çalışacağız inşallah. Müşriklerin Müslümanlara, Muttalip oğulları ve Haşim oğullarına uygulamış oldukları boykottan ve hüzün yılından sizlere bu dersimizde bahsetmek istiyorum. Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla birlikte muhterem kardeşlerim, Müslümanlar büyük bir güç kazanmışlardı. Hazreti Ömer Darul Erkam'da Müslüman olduktan sonra Müslümanların sayısını istemişti. Kaç kişi olduk acaba? Ve kendisine verilen cevapta kırk kişiye ulaştıklarını söyleyince Hazreti Ömer şöyle demişti. Eğer davamızda haklıysak dinimizi böyle gizli bir şekilde yaşamamıza gerek yoktur. Gidelim Kabe'de hep birlikte namaz kılalım, ibadet edelim demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve Müslümanlara vermiş oldukları bu sözle birlikte, bu ifadeyle birlikte, Hazreti Ömer'in söylemiş olduğu bu sözle birlikte muhterem kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in teklifini onaylamış ve hep birlikte iki sıra halinde, bir sıranın başında Hazreti Ömer, diğer sıranın başında ise Hazreti Hamza olmak üzere Kabe'ye doğru yürüyerek ibadet etmeye gitmişlerdir. Kabe'ye vardıklarında muhterem kardeşlerim, müşrikler bu, bunların halinden, Müslümanların halinden etkilenmiş ve çok tesir altında kalmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de o gün Hazreti Ömer'i hak ile batılı ayırdığı için, birbirinden ayırdığı için Faruk ismiyle isimlendirmiştir. Ashab-ı kiramdan Abdullah İbni Mesud Hazreti Ömer hakkında sonradan şöyle demektedir.
Ömer'in Müslüman oluşu bir fetih idi. Hicreti bir yardımdı, halifeliği de bir rahmetti. Vallahi Ömer Müslüman oluncaya kadar Kabe'nin yanında açıktan namaz kılamadık. O Müslüman olunca Kureyş müşrikleriyle dövüştü, kendisi Kabe'nin yanında namaz kıldı, biz de onun sayesinde Kabe'de namaz kıldık demiştir. Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in Müslüman olması, ardından Habeşistan'a yapılan hicretler ve o hicretlerde orada kalıp orada yaşamaya başlayan Müslümanlar ve onları almaya giden elçilerin ellerinin boş dönmesi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğinin soluksuz bir şekilde devam etmesi, müşriklerin tebliği önleme noktasında almış oldukları bir takım önlemleri de beraberinde getirdi. Ve müşrikler işkence ve tedbir anlayışlarında daha farklı bir yönteme başvurmaya karar verdiler. Daha sistematik bir yönteme başvurmaya karar verdiler. Öncelikle aldıkları kararla birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi nerede görürlerse görsünler öldürülmesine karar verdiler. O öldürülünceye kadar da Haşim oğulları ve Muttalip oğulları ile aralarında herhangi bir barış, emniyet ve akrabalık ilişkileri, karşılıklı hukuka dair saygı olmayacağını açıkça beyan ederek bu iki kabileyi kendilerine düşman ilan ettiler. Ebu Talip, yeğenini koruyan Ebu Talip, bu kararın ardından, müşriklerin tehditlerinin ardından Haşim oğullarını ve Muttalip oğullarını Şibu Ebi Talip'te, Ebu Talip mahallesinde topladı, bir araya getirdi. Haşim ve Muttalip oğulları Müslüman olanlar, bu kabilelerden Müslüman olanlar Müslüman oldukları için, Müslüman olmayanlar da kendi kabilesinden olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme destek verdiler ve onu korumak, kollamak üzere Şibu Ebu Talip'te, Ebu Talip mahallesinde bir araya geldiler ve müşriklerin tehditlerine boyun eğmeyeceklerini ifade ettiler. Her iki kabilenin de muhterem kardeşlerim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi koruma konusundaki kararlı tutumları Mek- Mekkeli müşriklerin de bir araya gelerek şu kararı almasına sebep oldu. Öldürmek maksadıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerine teslim edilinceye kadar her iki kabilenin de barış tekliflerini kabul etmeyeceklerini söylediler. Ve kendilerine asla acımayacaklarını, kız alıp vermeyeceklerini, alışveriş yapmayacaklarını, oturup konuşmayacak ve görüşmeyeceklerini ve birbirlerini asla ziyaret etmeyeceklerini ilan ettiler.
Muhterem kardeşlerim, bunu ilan etmekle yetinmeyip bir kağıda döktüler ki Mansur bin İkrime'ye bunu yazdırdılar. Bunu bir metin haline getirip and içerek bundan dönmeyeceklerini ifade ederek de Kabe'nin duvarlarından bir, birine bu ifadeleri, bu metni astılar ve böylece kendilerini bu işe odaklamış oldular. Aralarında yeminleşmiş oldular. Kureyşli müşriklerin bu tutumu neticesinde Haşimoğulları ve Muttaliboğulları Ebu Talip mahallesinde daha da birbirlerine sıkı sıkıya bağlandılar ve birbirlerine adeta kenetlendiler. Ebu Talip, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir suikaste uğramasından endişe ediyordu. Ve gece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi herkesin gözü önünde yatağına yatırıyor ve herkes yatağına çekildikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yatağından kaldırıp onun yerine bir başkasını yatırıyor ve Hazreti Peygamber'in yatağına yatırdığı kişinin yerine de onun yatağına da Hazreti Peygamber'i yatırıyor ve öylece Hazreti Peygamber'in bir başkasının yatağında uyumasına izin veriyor ve bunu bu şekilde uyguluyordu ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem istenmedik bir suikaste kurban gitmesin. altı yüz on altı ve altı yüz on dokuz yılları arasında bu üç yıl boyunca muhterem kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabilesi Haşimoğulları ve Muttaliboğullarına süren sosyal ve ekonomik boykot bu üç yıl boyunca Müslümanları ve bu kabile üyelerini çok büyük sıkıntıya sokmuştu. Tabi Haşimoğullarından olan Ebu Leheb, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer amcası Ebu Leheb ve onun çocukları Müslümanlara ve kendi kabilesine destek vermemiş, bu boykotta müşriklerin yanında olmayı tercih etmişti. Ebu Talip mahallesinde üç yıl boyunca sosyal ve ekonomik ciddi bir boykota maruz kalan Haşimoğulları ve Muttaliboğullarının üyeleri çok büyük sıkıntılar çekmiştir. Bu dönemde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere Hazreti Hatice, Ebu Talip adeta bütün servetlerini kaybetmişler ve bütün servetlerini bu yolda harcamışlardır. Boykot altında bulunan insanlara harcayarak servetlerini Allah yolunda harcamışlardır. Çünkü bu şartlar altında orada bulunan insanların kervan ticareti yapıp herhangi bir kazanç elde etmesi söz konusu değildi muhterem kardeşlerim. Sadece hac mevsiminde ve haram aylarda mahalleden dışarıya çıkarak bazı yiyecekler alma durumundaydılar. Fakat müşrikler o dönemde de bunları rahat bırakmıyorlardı. Mekke çarşısına bir deve yükü Develerle yükler geldiğinde, yiyecekler geldiğinde Şiib, Şiib sakinlerinden, mahalle sakinlerinden birisi çoluk çocuğuna, aç olan çoluk çocuğuna biraz yiyecek almak üzere oraya vardığında Ebu Leheb hemen erzakların yanında bitiveriyordu. Ve onlara şöyle diyordu: Ey tüccar topluluğu! Muhammed'in ashabına fiyatları öyle yükseltin ki onlar sizden bir şey alamasınlar. Siz benim zengin ve verdiği sözü yerine getiren bir kimse olduğumu bilirsiniz. Böyle davranmanız neticesinde ben size bir zarar gelmeyeceğine mallarınıza kefilim diyordu adeta Ebu Leheb. Böylece boykota maruz kalan insanlar, açlıktan ağlaşan çoluk çocuk herhangi bir şeyi alamadan gerisin geriye dönerdi. Ertesi gün Ebu Leheb tüccarın elinde kalan malları yüksek fiyatla alır ve Müslümanların bu malları almasına mani olur, onları bu yiyeceklerden mahrum ederdi. Fakat zaman zaman Haşim oğullarına evlilik yoluyla akrabalık kuran bazı kimseler bu boykotu gizlice deliyorlardı muhterem kardeşlerim. Mesela Hakim bin Hizam kimi geceler buğday yüklü bir deveyi gizlice Şib, Şib Ebi Talib'e, Ebu Talip mahallesine yolluyordu. Aynı şekilde Hişam bin Amr da gizlice yiyecek yüklü develeri mahalleye sokuyordu. Hakim bin Hizam bir gün kölesinin sırtına bir çuval buğday yükleyip Hazreti Hatice'ye götürmek üzere Şib mahallesine, Şib Ebu Talip mahallesine doğru yola çıkmıştı. Ve yolda Ebu Cehil'e rastladı. Ebu Cehil hemen Hakim'in yakasına yapışarak, "Demek sen Haşim oğullarına yiyecek götürüyorsun ha? Vallahi ben seni Mekke'de rezil etmedikçe buradan ne sen ne de bu, bu yiyecek geçebilir" dedi. O sırada Ebul Bahteri bin Hişam da onların yanına gelmiş bulunuyordu. Ebu Cehil de onun Haşim oğullarına yiyecek taşıdığını söyleyince Ebul Bahteri'ye, Ebul Bahteri şöyle dedi: Halasına ait olup yanında bulunan yiyeceği ona götürmesine sen nasıl mani olursun? Bırak adamı gideceği yere gitsin dedi. Ancak Ebu Cehil onu dinlemedi, hakim ile kölesinin yakasına yapıştı. Bu sırada Ebul Bahteri bin Hişam da eline geçirdiği bir hayvan kemiğiyle Ebu Cehil'in kafasına vurdu ve onun kafasından yaraladı. Yere düşen Ebu Cehil'i de tekmeleyerek onun cezasını kesmiş oldu.
Sonunda muhterem kardeşlerim, bunlar gibi bazı insaflı kişiler boykotu sonlandırmak amacıyla bir araya geldiler. Bunlardan bir kısmı Haşimoğullarının akrabası olmaktaydı. Özellikle Züheyr bin Ebu Ümeyye ve Hişam bin Amr, Kureyş'in ileri gelenlerinden Mutim bin Adi gibi, Ebul Bahteri bin Hişam gibi ve Zem'a bin Esved gibi bazı kimseleri boykotun kaldırılması noktasında ikna etmişlerdi. Bunların da diğer müşrikleri ikna etmesi girişimiyle birlikte topluca Ebu Talip mahallesine gidildi ve oradaki akrabalarını boykot mahallinden çıkardılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de haber vermesiyle Kabe'ye asılan o boykot metnindeki Bismikallahümme metninin dışındaki her kelime, her lafız bir güve tarafından yendiği de doğrulanmış ve müşriklerin daha fazla boykotun devam etmesine yönelik itirazları kalmamış, itiraz etmeye mecalleri adeta kalmamıştı muhterem kardeşlerim. Böylece üç yıl boyunca sistematik bir şekilde devam eden sosyal ve ekonomik boykot, Müslümanlar ve onları destekleyen akrabaları bu boykottan kurtulmuş oluyorlar. Yüce Mevla'nın onlara sunmuş olduğu bir nimetle, bir rahmetle muhterem kardeşlerim. Boykot bitmişti bitmiş olmasına ama hüzün devam ediyor. Üzüntü, işkence, sıkıntılar devam ediyordu Müslümanlar için. Boykotun sona ermesinden sonra Peygamberliğin onuncu yılında muhterem kardeşlerim, Ebu Talip ağır bir hastalığa tutuldu. Hastalığının şiddeti günden güne artmaktaydı. Tabi Kureyş müşriklerin ileri gelenleri de yeğeniyle konuşması için onu bir kez daha ziyaret etme kararı verdiler. Ebu Talib'e gelerek ona şöyle hitap ettiler. Ey Ebu Talip! Görüyorsun ki artık ölüm döşeğine düşmüş, ölüme yaklaşmış bulunuyorsun. Hadi yeğenin Muhammed'i çağır da ondan bizim için bir söz al. Artık bizimle uğraşmasın ki biz de onunla uğraşmaktan vazgeçelim dediler. Bunun üzerine Ebu Talip Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendi yanına gelmesi için haber saldı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelince ona şöyle buyurdu. Ey kardeşimin oğlu, bak bunlar Kureyş'in ileri gelenleri. Sana bir söz vermek ve senden de bir söz almak istiyorlar. Senin bunlardan isteğin nedir?
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey amcacığım dedi. Ben onlardan bir tek kelimeyi söylemelerini istiyorum. Onlar o kelimeyi söylerler, söylerlerse bütün Araplara hakim olurlar. Arap olmayanlar da kendisine cizye öderler buyurdu. Bu müşrikler bu sözleri duyunca heyecanla hemen o sözün ne olduğunu sordular. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Allah'tan başka tapılacak, taptıklarınızı terk edin. Tapılacakları terk edin deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşrikler yakalarını silkelerek Hazreti Peygamber'den razı olmadıklarını ifade ettiler. Bir kısmı da o meclisi terk etti. Fakat Ebu Talip Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu, ben senin hiç haktan uzak bir şey istemediğini, istediğini görmedim. Haktan uzak bir şey istediğini görmedim deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'in iman edeceğini ümit ederek ona kelime-i tevhidi söylemesini istedi. Fakat Ebu Talib'in yanında bulunan Ebu Cehil ve Abdullah bin Ebi Ümeyye, ey Ebu Talip, yoksa atanın dininden vaz mı geçeceksin? Onların dininden yüz mü çevireceksin? Deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasına kelime-i tevhidi söylemesini telkin ettikçe Ebu Cehil ve Abdullah bin Ebi Ümeyye aynen bu şekilde ifadeler kullanarak yoksa atanın dininden yüz mü çevireceksin ey Ebu Talip dediler. Ebu Talip ise onlara şunu söyledi. Ben atamın dini üzereyim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey amca, sen o kelimeyi tevhidi söyle ki kıyamet gününde sana onunla şefaat edeyim buyurdu. Fakat Ebu Talip ona şöyle dedi. Vallahi ey kardeşimin oğlu, benden sonra sana ve senin atanın oğullarına sövülmesi ve Kureyşlerin bunu benim ölümden korkarak söylediğimi sanmaları korkusu yüzünden olmasaydı, böyle bir korku duymasaydım, senin gözünü aydın etmek için o söylediğin sözleri, o kelime-i tevhidi söylerdim dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzüntülü bir şekilde, amcacığım, Allah tarafından men edilinceye kadar senin bağışlanman için, senin affın için Allah'a istiğfarda bulunmaya devam edeceğim dedi. Ve bunun üzerine de muhterem kardeşlerim Kasas suresi elli altıncı ayet-i kerime nazil oldu. Yüce Mevlamız Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu hususta şöyle buyurdu.
Estaizu billah, bismillah. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallaha yehdi men yeşâ ve huve a'lemu bil muhtedin. Resulüm, sen, sev- sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Bilakis Allah dilediğine hidayet verir. Ve hidayete girecek olanları da en iyi bilen O'dur. Ayet-i kerime nazil olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de istiğfarı durdurmuş oldu muhterem kardeşlerim. Evet, Ebu Talip bu hastalıktan kurtulamadı ve hicretten üç yıl önce seksen küsür yaşında vefat etti. Ebu Talib'in vefatından çok kısa bir süre sonra muhterem kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayat arkadaşı, validemiz Hazreti Hatice radıyallahu anha vefat etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının vefatına çok üzülmüş, ardından da Hazreti Hatice'nin vefat etmesi onu adeta yıkmıştı. Kendisi henüz cenaze namazı o zaman farz olmadığı için cenazeyi kendi elleriyle hacına götürmüş ve Hazreti Hatice'yi oradaki kabristanına, şu an Mekke'de bulunan Cennetül Mualla'daki yerine defnetmişti muhterem kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonraki hayatında da Hazreti Hatice'yi sık sık yad etmiş, hayırla yad etmiş ve kabrini de sık sık ziyaret etmiştir. Hazreti Hatice İslam davasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müşaviri olmuş, dert ortağı olmuş ve onun sükunet kaynağı olmuştur. Ebu Talip de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kolu kanadı, sığınağı ve müşriklere karşı en büyük savunucusu ve yardımcısı olmuştu. İki musibetin böyle üst üste gelmesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu ümmet üzerinde şu günlerde toplanan iki musibetten hangisine en çok yanacağımı bilemiyorum dedirtecek kadar ağır gelmişti muhterem kardeşlerim. Bu sebeple Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu seneye Amül Hüzün, yani hüzün yılı, üzüntü yılı ismini vermişti. Sonraki dönemlerde özellikle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice'yi devamlı hayırla yad ettiğini ifade etmiştik. Sonraki dönemlerdeki bir hadise de bunu bize açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Hazreti Hatice'nin vefatından sonra bir gün kız kardeşi Hale, Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Hale, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ziyarete geliyor. Ve Hale'nin sesini duyan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun sesini kız kardeşi Hatice'ye benzetiyor ve onu hayırla yad ediyordu.
Orada bulunan Hazreti Ayşe de bunu duymuş ve bu manzara karşısında müteessir olarak adeta şöyle söylemişti. Ya Resulallah, ölen bir ihtiyarı bu kadar hatırlamakta ne mana vardır? Allah sana daha genç ve daha güzel zevceler verdi. Öyle değil mi deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin Hazreti Hatice'yi kıskandığını anlamış ama ona şu cevabı vermişti. Hayır ya Ayşe, hakikat senin bildiğin gibi değil. Kimse bana inanmadığı zaman o inandı. Herkes müşrik iken o İslam'ı kabul etti. Benim hiçbir yardımcım yokken o bana yardım ediyordu buyurdu. Ve böylece Hazreti Hatice'yi hayırla yad etti muhterem kardeşlerim. Geliniz bu dersimizi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden şu güzel duayla sona erdirelim. Allahümme inni es'eluke min salihi ma tu'tin nas minel mal vel ehl vel veled gayrit dal velel mudil. Allah'ım, mal, aile, çocuk olarak insanlara verdiklerinin hayırlısını dilerim. Sapıtan ve saptıranları değil. Amin ve selamun alel murselin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.